Peygamber olsaydı. Şimdi burada tüm sahtekarların mükellefiyeti azalttığı ile alakalı nakillerde bulunmuş. Goldzieher'e göre Muhammed'e muarız yalancı peygamber Müseylime namazdan muaf tutma vaadiyle kendisine taraftar toplamaya çalışıyordu. Bakın yalancı olsa böyle yapar. Siyasetçi olsa böyle yapar. Goldziher yine başka bir yerde Müseylime hediye olarak ikindi namazını sizden kaldırıyorum demişti. Goldziher bu bahsin devamında Karmatilerden namazı kaldıranlardan bahsediyor. Yani eğer yalancı, sahtekar bir peygamber olsaydı böyle yapardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'da bunu asla görmüyoruz. Bu Ebu Talib'in Hazreti Peygamber'in kendisini namaz kılmaya davet ettiğine verdiği şu cevapta açıkça görülmektedir. Biliyorum sen doğru yoldasın ancak kaba etlerim diğerlerinden daha yüksek olsun diye secde etmek istemiyorum. Bunu Ebu Talip söylüyor. Yani namaz o kadar küçültücü bir durum olarak görünüyor ki kaba etlerim diğerlerinden yüksek olsun istiyorum demiştir.